Asrın İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen Türkiye, İran ve Belarus Üçlü Ticaret Zirvesi büyük bir heyecanla başladı.
Değerli misafirler, kıymetli iş insanları, şehrim adına sizleri hürmetle selamlıyorum. ASRİAD Van Şubesi olarak bu anlamlı günde sizleri ağırlamaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Üç ülkenin iş insanlarını bir araya getiren bu zirve yalnızca ekonomik bir toplantı değil, aynı zamanda kültürel ve insani değerleri güçlendiren bir platform olarak da büyük bir önem taşıyor. Türkiye, İran ve Belarus gibi farklı coğrafyalardan gelen ve farklı zenginlikleri temsil eden ülkelerimizin iş dünyalarını bir araya gelmesi hem bölgemiz hem de küresel ekonomi için büyük fırsatlar sunmaktadır. Bugün burada yaptığımız bu buluşma, küreselleşen dünyanın getirdiği zorluklara karşı nasıl daha dayanıklı işbirlikler kurabileceğimizi gösteriyor. Gerçek yenilikçi ve sürdürülebilir iş modellerini oluşturmak için tam zamanıdır. Ticaret yollarımızı genişletmek, yatırım potansiyellerimizi arttırmak ve karşı, karşılıklı bağlılıklarımızı güçlendirmek için elimizde büyük fırsatlar var. Ancak bu fırsatları değerlendirmenin yolu samimiyet, güven ve sürekli diyalog ile inşa edilen işbirliklerinden geçmektedir. Türkiye, dünyanın en önemli ticaret kavşaklarından biri olarak lojistik, teknoloji ve sanayi altyapısı ile iş dünyasının güvenli ve istikrarlı bir ortam sunmaktadır. İran, tarihi ticaret yollarıyla ve enerji kaynaklarıyla özelliğini sürdürmektedir. Belarus ise Doğu ve Batı arasındaki köprü rolü ile sanayi ve teknoloji arasındaki işbirliği için büyük bir potansiyele sahiptir. Bugün burada yapacağımız B iki B görüşmelerinin yeni ticaret köprüleri kurmamıza vesile olacağına yürekten inanıyorum. Sadece iş ilişkilerimizi değil, kalıcı dostluk bağlarını da güçlendireceği inovasyona dayalı ve iş modelleri ve sürdürülebilir projelerle sadece bugünün değil, gelecek ekono- geleceğin ekonomisini şekillendirme fırsatını hep birlikte yakalayacağız. Değerli katılımcılar, bu süreçte karşılıklı kazan kazan anlayışına dayalı projeler geliştirmek geleceğimize daha parlak, geleceğimizi daha parlak kılacaktır. İşte bu yüzden burada kuracağımız her temas ve işbirliği yalnızca bugünün değil, gelecek nesillerin de refahına katkı sağlayacaktır. Son olarak bu organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen herkese ve katılımlarıyla bizleri onurlandıran siz değerli misafirlerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Birlikte daha dayanıklı ve daha yenilikçi bir gelecek inşa edeceğiz. Hepimize verimli ve başarılı bir toplantı diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz.